Yürekten içimden geçenleri irticalen söylemeye çalışacağım. Ama arkadaşlarımız basına bilgi notlarını servis edecekler. Öncelikle bu güzel, nezaketli ve içten karşılamadan dolayı teşekkür ediyorum. Yüce Mevlam inşallah bizleri mahcup eylemez. Güzel bir ilde, ülkemizin en güzel illerinden birisinde göreve başlamak her faniye nasip olmaz. Hele hele bir valilik makamıysa hiç nasip olmaz. Ama Rabbim hamdolsun ki bizlere böyle güzel bir makamı nasip eyledi. Rabbim bunun hakkını verebilmeyi nasip eylesin öncelikle. Sultanşehir'den geldik. Ben Sultanşehir'deki tüm hemşehrilerime tekrar bize olan desteklerinden dolayı teşekkür ediyorum. Şimdi Peygamberler şehrindeyiz. Artık Peygamberler şehrinde, Enbiyalar şehrinde hep birlikte aşkla, şevkle, yılmadan, yıkılmadan, yılgınlık göstermeden hizmet edeceğiz inşallah. Bize bu görev tevdi eden ve inanan, güvenen Saygıdeğer Cumhurbaşkanıma şükranlarımı arz ediyorum öncelikle. Sayın Bakanımız Süleyman Soylu'ya destekleri ve himayelerinden dolayı huzurlarınızda bir kez daha teşekkür etmek istiyorum. İnşallah Urfa'mızda, milletvekillerimizle, belediye başkanlarımızla, tüm siyasi aktörlerimizle, mülki amirlerimizle, sivil toplum örgütleriyle birlikte ortak akıl ve istişare önem vererek, idarecilik felsefemin özü budur değerli arkadaşlar. Ortak akıl ve istişare önem vererek şehrin tüm dinamiklerine aynı hedef ve anlayışla, aynı yöne bakabilen, aynı hedefle ve hedef birlikte olan bir şehir olarak da hizmet etmeye çalışacağız. Tabii Urfa büyük olduğu kadar da sorumlulukları çevre beraber, mesai arkadaşlarımızla beraber çok çalışacağız. Ben şöyle tanımlıyorum. Sivas'a başladığım zaman da bu ifadeyi kullanmıştım. Dün uçakta gelirken de bunu tahayyül ettim. Sivas'a başladığım günü, ayrıldığım günü tahayyül ettim. Dedim ki yılmadan il müdürlerimizle beraber hep birlikte terleyen terleten, koşan koşturan bir vali olacağız. Yani boş durmayacağız. Her dakikamızı, her saatimizi, her günümüzü bu şehrin hayallerine, bu hayallerini gerçeklere dönüştüreceğiz inşallah. Ama hep birlikte olacak, hep birlikte gerçekleştireceğimi söylemek istiyorum. Dolayısıyla boş vaktimiz yoktur. Çok çalışacağız, çok çalışacağız, çok çalışacağımızı buradan söyleyebilirim. Zamanla bu düşüncelerimizi, duygularımızı sahaya yansıyacağını da görebileceksiniz. Biz yüzü halka dönük olan, halkın içinde olan, halktan aldığımız bilgi ve güçle ve idarecilik felsefemize güzelce oturtarak da inşallah yolumuza emin adımlarla gireceğiz. Tabii şehirde gelmeden önce bir hafta boyunca Urfa ile ilgili çok güzel bilgiler, çok güzel paylaşımlarda bulunuldu.
Ve Urfa'da güzel hizmet etmenin herkese nasip olmadığını, olamayacağını ifade ettiler. Şanslı olduğumu ifade etmek istiyorum. Niçin? Benden önce çok değerli bir meslek büyüğüm Abdullah Erim Beyefendi güzel hizmet etti. Ondan önceki mülki idare amirlerimiz, valilerimiz hizmet etti. Onlardan aldığımız bayrağı da aynı şekilde daha yükseğe taşımak boynumuzun borcu. Rabbimden niyazım şudur değerli arkadaşlar. Doğrulukla, dürüstlükle, izzetimizle, onurumuzla, haysiyetimizle bu mübarek şehre geldik ve aynı anlayışla, aynı duygularla bu şehirden aziz olarak ayrılmak. Tek duam Rabbimden budur. Dolayısıyla biz burada keyif sürmek, haz almak, görkemli gösteri yaşamaktan daha ziyade terleyeceğiz, yorulacağız, vatandaşımızın, hemşehrilerimizin yüzünün gülmesini sağlayacağız. Bu şeyim budur. Kalpten, yürekten, candan söylemek istediklerim bunlar. Bir de Şanlıurfa Spor için bir paylaşım bulunmak istiyorum. Spora düşkün birisiyim, sporu seven birisiyim, sporcu olan birisiyim. Sporun tüm dallarıyla haşır neşirim. Bunu özellikle ifade etmek istiyorum. Futbola da özel bir ilgim var. Futbol bir şehrin heyecanını, duygularını ivazsız, hesapsız, amasız, lakinsiz birleştiren bir enstrümandır. Sadece futboldan öte bir anlam var. Çok anlam vardır. Şehre büyük katkısı vardır. Şehrin vitrinidir. Şehrin vizyonudur. İnşallah Şanlıurfa Spor'a da çok güçlü destek vereceğimi, her zaman Şanlıurfa Spor'un, Şanlıurfalılar için yanında olacağımı özellikle ifade etmek istiyorum. Bunun da altını şöyle kalınca çizerek bu duygumu da paylaşmak istiyorum. Tekrar teşekkür ediyorum. Rabbim bizleri mahcup eylemesin. İnşallah basınımızla, iş insanlarımızla, sivil toplum örgütlerimizle, meslek arkadaşlarımızla, belediye başkanlarımızla, milletvekillerimize, tüm kadrolarımıza aşkla, şevkle bu güzel memleket Şanlıurfa'ya hizmet edeceğiz diyorum. Soru sormak isteyen varsa biraz daha açabilirim. Biraz daha
Televizyon Haber Müdürü. Bu arada canlı yayındayız da bunu da ifade etmiş olalım.
öyle mi?
Şanlıurfa'nın çok katmanlı sorunları var. Bunların başında eğitim geliyor. Eğitimde son sıralarda yer alıyor Şanlıurfa. Eğitimle alakalı özel bir çalışmanız olacak mı?
Yani arkadaşlar benim bunu zamanla da göreceksiniz. Bir ilde <clears throat> bir sektörel bir çalışma yaparım. Yani tematik çalışma, ilin önceliği nedir? Tarım, turizm, kültür, sanat vesaire. Ama eğitim olmazsa olmaz. Eğitim o kategoriye en başta olmazsa olmazımız. Eğitimdeysek sağlıktayız. Eğitimdeysek kültürdeyiz. Eğitimdeysek sanattayız. Dolayısıyla eğitim benim olmazsa olmazım. Bana eğitimci vali derler genelde. Ve Milli Eğitim Bakanlığı Destek Hizmetleri Genel Müdürlüğü yaptım. Yani Milli Eğitim'in fiziki ve fiziki ortamını iyileştirmesi ve finansal desteğin sağlandığı bir birimdir. Sadece Destek Hizmetleri Genel Müdürlüğü yapmadım. Ancak tüm birimlerle çok yakın çalıştım. Dolayısıyla Urfa'ya bu minvalde 3-4 defa geldiğimi söyleyebilirim. Urfa'nın eğitimine biraz vakıfım. İnşallah çok çalışacağız. Bunu özellikle ifade etmek istiyorum.
Yani eğitim toplumsal bir sorumluluktur ve ödevdir. Sadece valinin, sadece il müdürünün değil, sadece eğitimci paydaşların değil, bütün kurumların, bütün siyasetin destek olması gereken bir yerdir. Dolayısıyla orası bir özel bir alan olduğunu söyleyebilirim. En çok ses getireceğimiz inşallah Urfa'yı hak ettiği yere getireceğimi söyleyebilirim. Bu konuda özel çalışmalarımız olacak. Sivas'ta da bununla ilgili böyle bir kaygı vardı. Bugün Sivas'a ayrılırken eğitimde, akademik anlamda ve diğer alanlarda ilk 10'a getirdiğimizi 3 yıl içerisinde söyleyebilirim.
Teşekkür ederim.
İnşallah tabii Urfa ölçeğinde çok büyük, 700 bin öğrencisi var. 35 bin yakın öğretmeni var. Çok geniş bir yelpazesi var. Kır nüfusu fazla, göçmenlerle ilgili durumumuz var. Bunları da göz önünde bulundurarak inşallah çok iyi noktalara getireceğimizi, yani geriye gidiş olmayacak Allah'ın izniyle, ne kadar yukarıya çekebilirsek olumlu anlamda o kadar iyi olacak.
Çok teşekkür ederim.
Evet. Başka?
Sayın Valim, Şanlıurfa'ya ilk atandığınız zaman neler hissettiniz? Bekliyor muydunuz daha doğrusu?
Şöyle biz görev istenmez verilir. Açıkçası dün Sayın Bakanımızla arz ettim. Benim için yer önemli değildir. Talep eden değil, talep edilen olmak. Yani büyüklerin takdiri neyse. Biz devlet adamıyız. Bayrağımızın dalgalandığı, ezanımızın okunduğu yerde görev yapmak bizim geleneğimizde ve özümüzde vardır. Dolayısıyla tabii ki Şanlıurfa hep bana sempatik, hep bana olumlu, mübarekler şehri olarak, enbiyalar şehri olarak olması hasebiyle bir manevi bir şöyle bir haslet oluşturdu bende. Bunu net söyleyebilirim. Ülkemizin her ili güzeldir. Ama tabii ki buranın biraz daha tarihsel geçmişi, mübarekler şehri olması, enbiyalar şehri olması ister istemez ben bir Bayburtluyum. Bayburtlu köylü çiftçi Adnan'ın oğluyum ben. Geldiğim yer belli, gideceğim yer belli. Ama aziz olarak gitmek dedim ya az önce. Böyle mübarekler şehrinde, Sivas Sultanlar şehridir. Anadolu'nun kalpgahıdır. Anadolu'nun. Tabii biz ensar bir milletiz. Sadece bu dönem değil, kadim medeniyetimizde hep böyle Anadolu'ya doğru emin olduğu için, güvenli yer olduğu için ve bağrı ve gönlü geniş bir millet olduğumuz için hep Anadolu'ya bu şekilde mülteciler gelmiştir, muhacirler gelmiştir. Bizim devlet politikamız gereği devletimizi nasıl takdir ederse buna uygun adım atacağız. Ama izlenimim ve gözlemim şu ki birçok ili de biliyorum az çok. Toplantılar da yapıyoruz. Belki de gönlü geniş ve bu işi biraz daha uhuletle, suhuletle yürüten illerin başında Urfa var. Ama şimdi sınır ötesinde de güzel çalışmalar var. Bu alanda biraz daha konuya vakıf olup daha teknik bir çalışma yapıp oradaki yol haritamızı sizlerle erkenden paylaşırız. Bak eğitimle ilgili çok net konuştum değil mi? Sporla ilgili net konuştum değil mi? Burayla ilgili de bir devlet politikasının gereğini en güzel şekilde yapacağız. Onu söyleyebilirim.
Sayın Valim, sanayi anlamında hem Gaziantep hem çalışmanız olacak mı?
Evet, bura potansiyelli bir şehir.
Evet.
Şöyle baktığımda tarım, Turizm, bu iki T çok kıymetli. İş gücüne baktığımda, izlediğimde genç nüfus çok fazla. Buna tekstili de değerlendirebiliriz. Bu bölge cazip bir bölge. Dolayısıyla istihdam anlamında da batıdan doğuya doğru bir sanayide bir kayış var. Sanayide hızlı bir ivme kazanmak zordur. Bu bir kültürdür. Üretmek kültürdür, ihracat bir kültürdür. Ama şöyle potansiyele baktığım zaman burada gerçekten işlerin zaman çok güzel işler çıkacağına ben inanıyorum. OSB'leri iyi. Yani baktım, OSB'lerini inceledim. Fevkalade iyi. İşlerin zaman daha güzel olacak. Ben istihdam anlamında da Türkiye'nin de bu bölgedeki pozisyona baktığımızda zaten Türkiye'de çok büyük bir ilerleme var. Bu paydan da Urfa'mız en güzel pay alacağını, Şanlıurfa'mız en güzel pay alacağını söyleyebilirim. Benim bu alanda da Sivas'ta da çok özel çalışmalarımız oldu. Yani OSB kurma, OSB'nin içeriğini bölgenin dokusuna uygun şekilde dizayn etme konusunda fevkalade güzel tecrübelerimiz var. O birikimi inşallah buraya taşıyacağız. Ama belki bir dezavantaj gibi söylediğim ifade dezavantaj gibi görünse de belki önümüzdeki süreçte çok büyük bir avantaj olabilir. Bunu özellikle söyleyebilirim.
Peki, teşekkürler. Tekrardan hayırlı olsun.
Sağ olun.
Sayın Valim, Edessa TV Kübra Özkan. Şanlıurfa'da tarım işçilerinin yaşamış olduğu birçok sorun var. Hem burada hem de şehirde.
Geliyordu Şanlıurfalı kardeşlerim. Sahada çok gezen birisiyim. Onu söylemek istiyorum. Orada karşılaşıyordum. Onların eğitim sorunlarını görebiliyordum. Biz ilimizde bu gelen kardeşlerimize güzel ortamlar sağlıyorduk. Bu sosyal bir durum. Ekmeği için, aşı için, alın teriyle helaline kazanmak için fındığa gidenler, İç Anadolu bölgesine gidenler var. Bu durum evet belki gördüğün zaman içini ürpertiyor biraz, hissiyatını rahatsız ediyor. Bununla ilgili burada bunu azaltabilecek nasıl bir çözüm bulunabilir? Ama buradan daha ziyade Anadolu'nun diğer taraflarında bir iş gücüne ihtiyaç var. O bölgelerde ortamlar nasıl iyileştirilebilir? Bunlara bakabiliriz. Yani sadece Urfa'nın çözebileceği bir sorun değil. Sivas'ta bunu yapmıştık. Çünkü çok örnek geldiğim yerden vermek istemiyorum. Bu yanlış anlaşılmasın. Ben artık Urfa'nın valisiyim. Ama oradaki bir tecrübemi pancar, şeker pancarı ve patates ekiminde ve üretiminde, hasatında gelen herkese çok güzel ortamlar sağlıyorduk. Hatta geçen sene en son böyle bir grubu keyifli uğurlamıştık. Güzel bir eğitim ortamı oluşturmuştuk. Buradan daha ziyade, burada elbette iyileştiririz. Herkes doğduğu yerde doyması için mücadele ederiz. Ama bu imkan olmaz zaman da gittiği yerlerde daha iyi şartlarda ve ortamlarda hizmet vermelerini nasıl sağlarız? Bunun üzerine kafamı mutlaka yormamız lazım. Bunu da derinliklerine kadar hissettiğimi söyleyebilirim.
Teşekkür ederim. İbrahim Uygur, Urfa'da bugün haber. Sayın Valim, ileriki günlerde geniş bir basın toplantısı olacak mı? Çünkü bazı sorular var.
şöyle bir Sahayı okuyalım. Şehrin tüm dedim ya, şehirde yaşamıyor. Şehri yaşamaya başladım da biraz da her şeyle çünkü bu vakıf olmak denir ya, derinliklerimize de vakıf olalım. Yol haritamızı çizelim. Ben idarecilikte yol haritası çok kıymetlidir. Pusulamız belli olacak. Bir çizelim, ondan sonra biz karınca karınca paylaşacağımız ne varsa paylaşırız. Bu konuda
Girişini yaptınız.
Giriş yaptınız.
Verdiniz. Olan Efrad-ı Cami ayarmani bir cevap verdim o zaman.
Soru hazırdır efendim. Soru hazırdır.
Ne cevap geldi zaten.
Soru hazırdır Sayın Valim.
Tamam. Teşekkür ediyorum. Rabbim mahcup eylemesin. Duanızı eksik eylemeyin. İnşallah bu güzel karşılamadan sonra güzel bir şekilde bu şehirden, bu aziz şehirden ayrılmayı Rabbim nasip eylesin. Teşekkür ediyorum.